Hadi Safiye yaparsın sen. Bak Naci çok mutlu olacak. Gurur duyacak seninle. Hadi. Tek başına başardığını görünce çok sevinecek ne olur. Ay. Ay.
Buyurun.
Ha, ee, ben Naci Bey'e şunu vereceğim de. Helva yaptım onu. Cenaze dolayısıyla. Kapıdan vereceğim, çıkacağım zaten hemen. Şey, içeri girmem.
Tabii buyurun. Dördüncü katta.
Tamam. Bu otelin temizlik görevlisi var mı? Hayır, hep örümcek ağı gördüm köşe dipte. İyice bir almak lazım onları da. Neyse. Ay. Ay. Ay şu pisliğe bak. Ay milletten para almayı biliyorsunuz. Bir temizlikçi tutun be leş gibi. Haf. Kolera yayacaklar mahalleye. Dörttü değil mi? Dörtte mi şaşırdık mı şaşırmadık. Ay. Hayırdır inşallah. Naci. Naci! İçeride misin?
Safiye, lütfen. Lütfen. Lütfen git Safiye. Gelme Safiye. Ne olur gelme.
Naci?
Naci?
Safiye. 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 Korkma. Korkma, geçecek. Geçecek, tamam mı? Sakın korkma. S- sakın korkma.
Ne? Anne! Allah'ım yardım et bana. Yardım et bana. İmdat! Yetişin! Yetişin! Yardım edin! Kimse yok mu? Biri gelsin yetişin! Yetişin!